Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynayacağız. <coughs> Arkadaşlar size yüzümü göstermiyorum. Size bir Chat G P T'den yaptığım bir e, spoiler işte spoiler vereceğim. Bu. Bu da benzer bir yüzüm var benim. Neyse. P K X'ye girelim. Bu arkadaş, bu arada arkadaşlar siz hangi takımı tutuyorsunuz? Yorumlara yazar, yazar mısınız? Ben, ben, ben Volts takımını tutuyorum. Neyse. Bakın. Şöyle Volts takımını tuttuğumu zaten göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar e, e, sıfır yer çekimine uygun bir şey yapmışlar ya böyle. Bence ben söyleyeyim, burası güzel olmamış böyle. Yani güzel değil. Güzel gelmedi bana. Neyse. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey var. Ben ben çok üşengeç biri olduğum için böyle gidip geliyorum ya. O yüzden o yüzden ışınlanma yerini bazen şey yapıyorlar. Evdeyken yine eve ışınlanıyoruz. Mesela öyle bir şey oluyor bazen bana. Bana mı oluyor sadece ne, yoksa gerçekten de öyle mi? Oyunun amacım bu. Bilmiyorum ama oluyor işte. Böyle. Çok sinir oluyorum ona. Çok sinir, çok sinir kapıyorum. Neyse. Kreatör olmadığım için hediyelerimi alacağım. Çünkü elmas çıksın bana. Akahban çıktı. Bu güzel değil ki. Sevmiyorum. Neyse reklam izleyelim. Sizi durdurayım, ben reklam izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklam izleyip geldim. Bu mu çıktı şimdi? Ben o kadar reklam izledim ya. Neyse buna reklam izleyelim. Sizi durduruyorum yine. Evet arkadaşlar, reklam izleyip geldim. Şimdi açıyoruz. Ne çıkacak? <gasps> İyi ki de çıktı. Bakın bu kadar. Bu kadar. Ay. Şu kadar görebiliyorsunuz. Bekleyin. Şu anda ben kalem, neyse kalem al. İşte şu şeye bakın, elmasın yanındaki puana bakın, çok yükseldi. Neyse.
Heh, şunu da alalım. Hadi. Hadi. Neden? Neden alamıyorum? Heh. <gasps> yirmi bin elmas. dört. Ay elmas diyorum. yirmi bin altın dört elmas. Çok iyi oldu bu. Arkadaşlar ben kendi oyumu öğret ürettim. Göstereyim mi? Girin. Gireceksiniz ama. Zorunlu. Zorunlu. Burada ilk şeyim olduğu için P K X'te oynama şeyim, videom olduğu için burada pek bir şey yapmayacağım. Sadece ne hesabımı falan tanıtıyorum. Muçura parkur tabii ki de. Ne olacak başka? Muçura parkur. Neden? Çünkü Muçura'yı çok seviyorum. Şimdi size oyunumu göstereceğim. Giyelim şunu. Mavi yaptım çünkü Volt. Koş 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 olana kadar. Koş koş ya. Çok zor arkadaşlar. Çok zor bir şey yaptım. İnsanlar genellikle bu oyuna girmeyecek çünkü çok zor. Tabii ki de ee, ismi neydi onun? Robotun içindeki oyun var ya şey. Run muydu? Run bir şey bir şeydi. Bilmiyorum işte. Aa, sıkıldım ya. Ne yapıyorsunuz siz? Allah. Şöyle geçiyorsunuz. Arkadaşlar pek bir şey yapamadım. Çünkü ben kreatör değilim. Bir de oyuna para yatıramıyorum. Oyuna para yatıramıyorum yani. O yüzden. Bu kadar parkurumuz. Bir de şurada yorulduk. Bir şeyler oldu işte. Canımız yüzmek istiyor. Gideceğiz, yüzeceğiz şurada. Al. Yüzdüm. Sonra yüzdüğüm için de yoruldum. Üstüne çay kahve iç. Heh, bu kadar. Çıkıyorum. Yani bu kadardı arkadaşlar. Böyle bir şey.
Bu kadar yani. Evimi de göstereyim istiyorsanız. Evimin içine fazla dekorte etmedim. Çünkü evde genellikle hiç durmam. Yani eve niye boşuna para harcayayım ki? Sadece mama vermek için şu şahıza, şu dokunduğum iki ayaklı kaktüse para vermek, e, yemek vermek için, mama vermek için sadece ne giriyorum bu eve. Başka hiçbir nedenle girmiyorum. O yüzden pek bir şey yapmadım. Böyle. Ayrıntılı ayrıntılı göstermeyeceğim, üşeniyorum. Böyle bir şey. Buralar böyle. Buralar böyle. Buralarda böyle. Yani bu kadar. Pek bir şey yapmadım. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu kadardı yani. Pek bir şey yapmadım. Çünkü canım öyle istedi. Abone olmayı ve like atmayı ve yorum yapmayı, özellikle yorum yapmayı unutmayın. Çünkü ben yorum yapınca çok mutlu oluyorum. Yani bu kadar. Petlerimi de göstereyim size. A- avatarım. Arkadaşlar ben durdurup reklamı izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, reklamı izlememek için fazla uzun sürmesin diye oyundan direkt çıktım. O yüzden işte burada doğdum. Sadık dostlarımı göstereyim. Arkadaşlar dediğim gibi kreatör değilim. Ve zaten önceden başladım. Zaten iki bin on dokuzda yeni çıktığında ben bunu keşfettim. O zaman ya yani keşfettim. Sonra sildim. Çünkü o zamanlar e, nasıl girileceğini bilmediğim için oyun oyunda sadece girişte karakter yapıyorsun, sonra giriyorsun ya oyuna. Ben oyunda girmeden girmeden yani girmiyordum hiç. Giremiyordum çünkü küçük olduğum için. O zamanlar sadece karakter yapılabildiğini biliyordum. O yüzden silmiştim oyunumu. Sonra işte tekrar yükledim iki bin yirmi üçte. Eskilerdenim ama o kadar fazla petim yok. Çünkü oyuna hem para yatıramıyorum hem de kreatör değilim. Böyle petlerim. Öyle, bu kadar. Yani hepinize görüşürüz. Ay görüşürüz ne alaka? Hepinize ne alaka yani? Neyse, Türkçe konuşmayı unuttum.
Hepinize e, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı ve yorum yapmayı ve abone olmayı ve paylaşmayı ve her şeyi yapmayı unutmayın, tamam mı? Özellikle yorum yapın. Dedim mi bunu daha önce? Reklam izlemeden önce dedim mi? Hatırlamıyorum, neyse. Boş ver. Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki P K X D videomuzda ne yapalım? Söyleyin. Yani ben de yapayım. Görüşürüz.